Bozkurt işareti, ülkücülerin yegâne simgesi ve bu işareti sahiplenenler bugün Türkiye siyasetinin çok farklı kulvarlarında karşımıza çıkıyor. Hem iktidar hem de muhalefet cephesinde. M H P Cumhur İttifakı'nın kilit önemdeki ortağı, yine Ülkücü Hareket kökenli B B P de ittifakta. M H P içinden doğan İYİ Parti, Millet İttifakı'nın C H P'den sonraki en önemli bileşeni. İYİ Parti'den çıkan Zafer Partisi de özellikle göçmenler konusundaki çıkışlarıyla gündemde. Ve bu parti Ata İttifakı'nın parçası olarak yine M H P kökenli bir siyasetçi olan Sinan Oğan'ın Cumhurbaşkanlığı kampanyasında başı çekiyor.
Bu şehidimiz dini için, devleti için, milleti için bir taş üstüne taş koymuştur. Ben şehidim.
Geçtiğimiz aylarda eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in öldürülmesi ise ülkücü camiayı sarsmış durumda. Peki böyle bir dönemde ülkücü hareket ve daha geniş olarak da Türk milliyetçiliği akımı nasıl bir dönüşüm yaşıyor ve nereye doğru gidiyor? Bunu anlamak için biraz tarihe bakmakta fayda var.
Türk Silahlı Kuvvetleri Türk vatandaşlarını radyolarının başına davet eder.
Sevgili vatandaşlar, Türk Silahlı Kuvvetleri el ele vererek memleketin idaresini ele almıştır.
yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış sabahı Cumhuriyet tarihinin ilk askeri darbesini duyuran bu ses Albay Alparslan Türkeş'e ait. Türkeş bin dokuz yüz kırk dörtteki ırkçılık Turancılık davasında yargılanmış bir isimdi. yirmi yedi Mayıs'ı gerçekleştirenlerden biri olsa da yönetimi ele alan Milli Birlik Komitesi ile yaşadığı görüş ayrılıkları sonucu Hindistan'daki bir göreve, bir nevi sürgüne yollandı. bin dokuz yüz altmış üçte ülkeye döndükten sonra siyasete girdi. bin dokuz yüz altmış beşte Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne katıldı ve bu parti sonradan Milliyetçi Hareket Partisi'ne dönüştü. Ülkü Ocakları da aynı dönemlerde kuruldu. Türkeş, milliyetçilik anlayışını dokuz ışık kavramı etrafında şekillendirdi. Bu dönemde gençler için komando kampları kuruldu. Bu kamplar büyük tartışma yarattı. bin dokuz yüz yetmişlerde Ülkücü Hareket, yükselen sol akımları durdurmak için hem siyasette hem de sokakta faaliyet içindeydi. Ülkücüler ülkenin bölünme ve işgal tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu iddia ediyordu.
yetmişlerdeki Ülkü Ocakları aslında yani gözlüğe gizli yok bir paramiliter yapıdır. Bunu olumsuz anlamda da söylemiyorum. O paramiliter yapıya Türkiye çok şey borçlu.
Çünkü biliyoruz karşı taraf bizim her şeyimize düşman, Türklüğümüze düşman, inancımıza düşman, hayallerimize düşman. E biz de onları sevmiyoruz haliyle.
Karşı taraf dediniz peki o tam
Kendilerini devrimci olarak ilan edilen Çin ve Moskova uşakları bizim nazarımızda.
Sol grupların gözünde ise Ülkücü Hareket, halk kesimlerinin yükselen mücadelesinin karşısında duran Gladio benzeri bir yapılanma tarafından yönlendirilen faşist bir hareketti. Sola göre bu hareketin saldırıları devletin içindeki bazı odaklardan bağımsız değildi.
Şiddet olayları artarken on iki Eylül'e doğru ülkücülerin içinde yer aldığı Beyazıt saldırısı, Kahramanmaraş olayları ve Ankara'da tipli gençlerin öldürülmesi gibi katliamlar yaşandı.
In some quarters, the party is fast growing in popularity and now has seventeen M Ps. As far as the left is concerned, Mister Alparslan Türkeş is merely a fascist whose strength depends on his links with armed gangs like the commandos of the so-called Grey Wolves. It's a charge which, of course, he denies.
Well, we don't have any, any uh, such kind of organizations. This is another accusation, and this is another, another fabricated uh, news. We have same political organizations as the other Turkish political parties have.
What do you...
M H P bin dokuz yüz yetmişlerde sokakta etkiliyken birinci ve ikinci Milliyetçi Cephe hükümetlerinde de yer aldı ve böylece sokakta olduğu gibi yüksek siyasette de kilit bir partiye dönüştü. on iki Eylül'e doğru sık sık sıkı yönetim çağrısı yapan Türkeş, darbe geldiğinde de Kenan Evren'e yazdığı mektuplarda olumlu ifadeler kullanıyordu. Ne var ki bir süre sonra junta ülkücüleri de hedef aldı. Bu dönemde asıl olarak sol hareketlerin üzerine gidilmekle birlikte ülkücülerden de idam edilenler, hapse atılanlar ve işkence görenler oldu.
Oğlum ne hissedilir idamlar hakkında? Ee, tabii ki çılgına döndük. Yani hatta şöyle bir şey var, bir söz var, meşhurlardan birisinin lafıdır. Ee, işkence görürken İstanbul'da, Harbiye'de, gözleri bağlı filan, demiş ki, ben demiş İstanbul, Fatih'in fethettiği İstanbul'da mıyım yoksa ben Moskova'ya mı geldim? Getirdiniz. Bu sözü kim söylüyor biliyor musun? Celal Adan. Yani Türk ordusu bize böyle işkence yapmaz diye düşünüyorlar. Hakikaten yapmaması lazım.
Bu dönemin en dikkat çekici açıklamalarından birini ise Agah Oktay Güner yapacaktı. Fikri iktidarda kendi zindanda olan bir siyasi heyetiz. M H P'nin devamı olan Milliyetçi Çalışma Partisi, bin dokuz yüz doksan bir seçimlerinde Refah Partisi ile işbirliği yaptı. Milli Görüş'ün başparmak işaretiyle Bozkurt işareti yan yana geldi. Oylar Refah'a, Ülkücüler Meclisi anlayışına dayanan ittifak sonucu, Ülkücüler on bir yıl sonra yeniden meclise girdi. Hareketten ilk büyük kopuş bin dokuz yüz doksan üçte yaşandı. Ülkücüler içinde cezaevi günleriyle birlikte daha İslami bir çizgiye geçen bir kanat, Muhsin Yazıcıoğlu önderliğinde partiden ayrıldı.
bin dokuz yüz doksan iki Muhsin Yazıcıoğlu'nun ayrılığı Büyük Birlik Partisi bir fikri ayrılıktı.
Yani Alparslan Türkeş'in başbuğluğunda temsil ettiği Türk milliyetçiliği anlayışıyla merhum Muhsin Yazıcıoğlu'nun e, siyasal anlayışı farklılaşmaya başlamıştı.
P K K ile çatışmaların arttığı bin dokuz yüz doksanlarda Ülkücü Hareket ülkenin batı kentlerinde yeni bir ivme yakaladı. Artık Bozkurt işareti asker cenazelerinden futbol tribünlerine, oradan pop müzik konserlerine kadar dört bir yandaydı. Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlıklarını kazanması da bu yıllarda pantürkizme ilgiyi artırıyordu. Bu dönemde M H P mecliste, Ülkü Ocakları mahallelerde güçlendi.
yetmişli yıllarda antikomünist mücadelenin ardından ikinci başardığımız iş bu e, İran'ın rejim ihracına karşı durmaktır. Hemen ardından seksenlerin ortasında doksanlara gelirken ayrılıkçı, etnikçi, Kürtçü hareketin P K K adıyla başlatmış olduğu teröre karşı ülkücü hareketin fikri ve siyasi duruşu büyük kazanımlar sağlamıştır ülkeye. O dönemde devletin de gerçekte doksanla doksan beş arası devletin de zora düştüğü bir dönemdi. E, bu sebeple insanların sivil yaşamda kendilerini güvende duyabileceği yahut bir duygudaşlık kurabileceği, bir fikirdaşlık kurabileceği adres olarak elde ülkü ocakları vardı. Milliyetçi Hareket Partisi vardı. Bu sebeple bize yönelim özellikle doksanlı yıllarda fazla olmuştur.
M H P bin dokuz yüz doksan dört seçimlerinde ilk kez asıl kaleleri olan Orta ve Doğu Anadolu'dan çıkıp Akdeniz ve Ege'ye doğru açılarak gücünü arttırdı. Ülkücüler bu dönemde güvenlik güçleri içinde de önemli bir yer ediniyordu. Ülkücü mafya kavramı da bin dokuz yüz doksanlarda gündeme geldi. Bazı suç örgütlerinin başında ülkücü kimliğine sahip figürler vardı. üç Kasım bin dokuz yüz doksan altıdaki Susurluk kazasıyla devlet-mafya siyaset üçgenindeki ilişkiler daha bir görünür oldu. yirmi sekiz Şubat'taki M G K kararlarında ülkücü mafyanın da milli güvenliğe tehdit oluşturduğu ifadesi yer aldı. Alparslan Türkeş'in bin dokuz yüz doksan yedideki ölümü ise bir dönemin sonunu simgeliyordu.
Sayın seyirciler, Türkiye bu hafta sonunu Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Alparslan Türkeş'in ani ölümünün şoku ve üzüntüsü içinde geçiriyor.
Parti içindeki iktidar mücadeleleri bu süreçte sertleşti. bin dokuz yüz doksan yedideki olaylı kongreyle Devlet Bahçeli'nin liderliği dönemi başladı. Bu dönemde Tuğrul Türkeş öncülüğündeki bir grup partiden ayrılarak Aydınlık Türkiye Partisi'ni kurdu. Ancak bu parti uzun ömürlü olmadı. bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde Bahçeli liderliğindeki M H P yüzde on sekizlik rekor oy oranıyla en büyük sağ parti olarak meclise girdi.
İdeolojik bir siyasi hareketin bütün Avrupa ülkelerinde bu manada yüzde on sekiz, on sekiz buçuklar civarında bir oy alması hayretle karşılanan bir husustur. M H P bunu doksan dokuzda başardı.
M H P, Ecevit'in Demokratik Sol Partisi ve Mesut Yılmaz liderliğindeki Anavatan Partisi ile koalisyon hükümetinde yer aldı.
Ancak hükümet yıkıcı bir deprem ve tarihi bir ekonomik kriz gündemleriyle karşı karşıya kaldı. Bahçeli'nin iki bin ikide erken seçim çağrısı yapmasıyla Türkiye siyasi tarihinde yeni bir dönem açıldı.
Madem Türkiye'de bir siyasi belirsizlik var, üç Eylül'de erken seçim kararı alalım.
iki bin iki seçimlerinde biraz da erken seçimi biz söylemiş ve ifade etmiş olduk. Bu da yanlıştı. Hiçbir parti yöneticisi arkadaşımızın haberi olmadan telaffuz edilmiştir. Sayın Bahçeli'nin tek başına Türkiye'ye emrivakisidir. Sebebini bilmiyorum. Şu anda da bilmiyorum. Kendi söylemedi, kimse de bilmiyor. Ama erken seçime gitti Türkiye.
M H P'nin de içinde yer aldığı dört büyük parti baraj altında kalmış, Türkiye'de A K P'li yıllar başlamıştı. Sert muhalefete geçen M H P, iki bin yedi seçimleriyle yeniden meclise döndü.
Oğluna gemi alacak kadar param var. Asacak kadar ip mi bulamıyorsun? Ver şu ipi. Al sana iyi
iki bin on dörtteki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde M H P ve C H P ortak bir aday için, Ekmeleddin İhsanoğlu için birlikte çalıştı. Ancak ilerleyen yıllarda M H P, B K söylemi üzerinden A K P ile yakınlaşmaya başladı. on beş Temmuz iki bin on altıda yaşanan darbe girişimi de bu yakınlaşmayı hızlandırdı.
Akıntının karşısında kürek çekmek yerine yön ve istikamet vermenin akıllıca olduğuna inanır, bunu yaparız.
A K P M H P yakınlaşmasının meyvesi Cumhur İttifakı oldu. Meydanlarda Bozkurt ve Rabia işaretleri birbirine karışıyordu. Bu yıllar aynı zamanda parti yönetimiyle muhaliflerin yollarının ayrıldığı bir dönem oldu.
Sayın Genel Başkanımızdan ülkücü iradeye inanarak ve güvenerek Milliyetçi Hareket Partisi'ni en kısa zamanda olağanüstü kongreye götürmesini rica ediyoruz.
Eski Genel Başkan Yardımcısının açtığı bayrak M H P'deki muhalif başkan adaylığını da harekete geçirdi.
M H P kaynıyor.
Herkes aklının başına alsın. Hadi bakalım.
iki bin on altı kurultayı sonrasında yaşananların ardından Meral Akşener, Koray Aydın, Ümit Özdağ, Sinan Oğan, Yusuf Halaçoğlu gibi isimler partiden istifa etti. Ortaya önce İYİ Parti çıktı.
Meral Hanım liderle bir ayrışmaya, bir çatışmaya girdiği için, M H P'de siyaset yapma imkanı kalmadığı için M H P'den ayrıldı. Ve Türkiye'de de merkez sağda bir boşluk oluştuğu için burada bir siyasal boşluğu Meral Hanım kurmuş olduğu İYİ Parti ile doldurmaya kalkıştı ki doğru bir hamledir. Çünkü siyasette böyle bir boşluk vardı.
Tabii e, normal olarak hoş karşılamam ama başka çare bırakmadılar yani.
iki binler aslında ülkücü hareketin sosyolojik kırılmaya başladığı ancak çok köklü ve geçmişi güçlü, aynı zamanda anlatısı güçlü bir hareket olduğu için o kırılmayı hala engellediği bir dönem. Nedir o sosyolojik kırılma?
yetmişlerde bir kitleselleşme var dedik. Geniş gruplar ülkücü hareket içerisine dahil oluyor. doksanlarda ve iki binlerde bunların artık çocukları doğmaya başlıyor. Daha doğrusu seksenlerde ve doksanlarda diye düzeltelim onu. Çocukları doğmaya başlıyor. Ve o çocuklar büyüdükçe anne ve babalarının baktığı yerden bakmıyorlar dünyaya. Bu sorgulamalar kendisini gösteriyor. iki bin onlar ve sonrasında ise sosyolojik kırılmanın artık olgunluğa ulaşıp bir nevi kendisini manifest ettiğini görüyoruz. Bunun bir çıktısı İYİ Parti'nin kurulmasıdır fakat tek çıktısı değildir.
Kısa süre sonra İYİ Parti'den Zafer Partisi doğdu.
İYİ Parti de her ne kadar Türk milliyetçilerini çatısı altında toplasa da Türk milliyetçilerine yeterince değer vermedi, vermediği yönünde bir anlayış gelişti. Fikren ve fiilen İYİ Parti'den Türk milliyetçilerin dışlandığını görüyoruz. İşte bunun en büyük göstergesi Ümit Özdağ'dır. Bunun en büyük göstergesi Koray Aydın'dır. Teşkilat Başkanlığı'ndan alınıp pasif bir göreve getirildi.
Şimdi ülkücü hareket demek bir partiye hapsetmek kolay değil şimdi. Yani eskiden her ülkücü M H P'de olurdu.
iki bin on yedi referandumu sonrası Bahçeli'nin tıpkı iki bin ikideki gibi bir erken seçim çağrısı yapmasıyla gidilen iki bin on sekiz seçimlerinde Erdoğan yeni sistemin ilk cumhurbaşkanı seçildi. iki bin on yedi ve sonrasında Ülkücü Hareket kökenli bazı kişilere saldırılar ve saldırı girişimleri yaşandı. Siyasetçiler, gazeteciler, eski teşkilat yöneticileri.
Mutlak güç mutlak yozlaştırır bir nevi. Bu yapıda böyle bir devlet tarafından korunma ya da devlet içerisindeki bir takım yapılar tarafından korunma işlevi olduğu için Tuğrul Türkeş'in deyimiyle azdılar, azgın milliyetçilik diye bir yazı yazmıştı. Bu, bu sürece dair uyarmıştı aslında Tuğrul Türkeş. Bir azgın milliyetçilik hasıl oldu.
Kimileri saldırıların M H P merkezli olduğunu savunurken M H P yetkilileri ise iddiaları reddetti. Ancak ülkücü mahalle içinde gerilim sürdü.
Ya Rabbim, kim ki dini için, devleti için, milleti için bir taş üstüne taş koyuyorsa Allah ondan razı olsun. Ki bu kardeşimiz, bu şehidimiz dini için, devleti için, milleti için bir taş üstüne taş koymuştur. Ben şehidim, şahidiyim. Siz de şehidin şahidi misiniz? Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Camia içinde asıl büyük şok yaratan olaysa otuz Aralık iki bin yirmi ikide yaşandı. Bu kez hedef alınan M H P'de aktif siyaset yapan eski Ülkü Ocakları Başkanı'ydı ve saldırı ölümle sonuçlanmıştı.
Sinan Ateş olayı ülkücü harekette bir ilktir. Bir iç çekişmeden dolayı öldürüldüğü yönündeki görüş ağırlıktadır. Bu benim için en büyük kırılma noktasıdır ki ülkücü hareket tarihinde böylesine bir olay şimdiye kadar yaşanmamıştır.
yetmişlerin iç savaş ortamında bile böyle bir şey olmamıştı. Buna kimse cesaret edememişti. Bir Ülkü Ocakları Genel Başkanı'nın bir cinayete kurban gitmesi, katledilmesi, katlettirilmesi dünyaları başımıza yıktı. Bizim felaketimiz oldu. Kıyametimiz oldu. Her bir ülkücü bu saldırıyı kendisine karşı yapılmış olarak gördü. Ortada tabii ki cinayet işleyenler var. Fakat e, asıl önemlisi herkesin cevabını beklediği soru, tertipleyenler kimler? Bana göre hareketin çözmesi gereken, açıklığa kavuşturması gereken birincil, en acil önemli mesele bu.
Utandım. Yani çok üzüldüm, o kadar da utandım. Yani komünistler öldürür. Yahut ona bağlı bazı yan gruplar öyle bir şeyler yapabilir. Yaşadık bunları. Fakat bir ülkücünün Ülkü Ocakları Başkanlığı yapmış birini öldürmesi aklımın, mantığımın alacağı şey değil. Yapılmaması gereken bir şeydi. Çok acı.
Olayın ardından Bursa'daki ülkücü camia içinde hem tepki hem de şaşkınlık oluştu. B B C Türkçe'nin Bursa'da konuştuğumuz Sinan Ateş'in yakınları şimdilik kamera önünde konuşmayı tercih etmedi. Görüştüklerimiz ülkücülük davasını sahiplenirken M H P'deki bazı yöneticilere ise tepkiliydi.
Ocaktaki bir çocuk yanlış yapar. Çağırırsın. Dersin ki oğlum sen bu yanlışı niye yaptın? Ee, bir dinlersin. Bakarsın doğru bir şey yapmıyor. Ee, döversin çocuğu. Bir daha yapma oğlum dersin. Sonra takibi alırsın çocuğu. Ama böyle bir ülkücünün bir ülkücüyü öldürmesi, öldürtmesi bizim temayüllerimizde kesinlikle yok. Böyle bir şey yok.
Olaydan sonra hem Bursa'da hem de Türkiye genelinde M H P'den sayısı bilinmemekle birlikte istifalar yaşandı.
Biri yanlış yaptığı zaman komple topyekün bir siyasi davayı yargılamanın bir anlamı yok. Sıkıntı olur mu? Olur. Güç kaybeder mi? Kaybeder. Ama bazen çürük elmaları ayıracaksın ki diğer elmalar çürümesin. Ayıklanır, yoluna devam eder.
Şimdi biraz da milliyetçiliğin gençlik içindeki durumuna bakalım. Yapılan anketlere göre dünyada olduğu gibi Türkiye'de de milliyetçilik yükselişte. Hatta Z kuşağı olarak tabir edilen günümüzün on sekiz yirmi dört yaş arasındaki gençlerinde milliyetçilik güçlü bir akım olarak karşımıza çıkıyor. Aynı araştırmalar aynı kitle içinde laikliğin de yükseldiğine dikkat çekiyor.
Yaşamış olduğu zaman dilimiyle benim yaşamış olduğum zaman dilimi ve o zaman dilimlerin içindeki vakalar, vuku bulan olaylar birbiriyle aynı olaylar değiller. O dönem o jenerasyonda hakim olan aslında milliyetçilikle beraber biraz mukaddesatçılık da hakimdi. Ancak günümüzde baktığımız zaman sekülerlik, şehirli milliyetçilik bu biraz daha hakim.
Şehirde doğdum, şehirde büyüdüm ve bir memur çocuğu olarak büyüdüm. Benim hem annem hem babam milliyetçi. Bunların çocuğu olarak ben aileden bir kimlik olarak tevarüz ettim. Ben işte lise yıllarında ülkü ocaklarına gittim. Fakat üniversiteye gitmemle beraber yani zaten o yaşlarda insan hayatı da sorgulamaya başlar. Yani artık yetişkin olmaya başlıyorsundur. Bize anlatılanlarla gerçekte olanın ve doğru olanın çok örtüşmediğini görmeye başladık. Dost ufuklar düşünceme dar benim dedim. Ve oradan itibaren bir uzaklaşma, yeni bir yol arama hasıl oldu. Bazı insanlar bu sorgulamalar neticesinde milliyetçilikten de uzaklaştılar bu arada. Fakat ekserisi bir nevi böyle gerçek İslam bu değil diyerek kendi zihninde yeni bir milliyetçilik mayalamaya başladı.
Önceki kuşakların kendini milliyetçi olarak adlandıran cenah daha böyle devletin yanında duran bir pozisyondaydı. Bizim kuşağın o kuşaktan farkı şu an bizler devlet olgusunu irdeleyebiliyoruz, sorgulayabiliyoruz. Sanırım sorgulamak, eleştirmek ve öz eleştiri yapmak bizi diğer kuşaktan ayıran etkenlerden biri diyebilirim.
Ve bu hükümetin bu yirmi yılda almış olduğu bazı kararlar, bazı uyguladığı baskıcı politikalar, ifade özgürlüğünün kısıtlanması, hukukun üstünlüğünün göz ardı edilmesi gibi durumlarla beraber kahrolsun istibdat, yaşasın hürriyet gibi slogan haline gelmiş sözleri gençler benimseyip bu çizgide ilerliyorlar.
Ülkücü Hareket kökenli parti ve oluşumların yeni nesil milliyetçi gençlerin ihtiyaçlarını ne kadar karşıladığı tartışma konusu.
İyi Parti bu sosyolojik kırılmanın ve talebin, e, tabandan gelen dalganın e, sonucu, bir ürünü. Ancak Meral Akşener'i e, hariç tutarak İyi Parti'nin siyaset yapıcılarının, karar alıcılarının yani tavan kadrosunun çoğu bu sosyolojinin gerisinde kalıyor. Zafer Partisi şu an çözüm değil artık tatmin arayan kitlenin adreslerinden birisi. Bir yerde faydalı buluyorum. Kaçak göçmen işinin ne kadar önemli ve Türkiye için hayati olduğunu ve seçmende ne kadar ciddi bir gündem işgal ettiğini göstermesi açısından güzel. Bu üstlendikleri misyonun ne kadar layıkıyla yerine getirirler çok emin değilim. Böyle bir ortamda bu yeni filizlenen, yeşermeye başlayan Türk milliyetçiliği kendisini ispatlayıp kurumsallaşmazsa ve önderlik etmezse, rehberlik etmezse maalesef şunu da öngörüyorum. Türkiye'de radikalleşme artacak.
Bir gençlik partisiydi M H P. Gençlerin teveccüh ettiği bir partiydi ama bugün aynı şeyi söylemek Pek mümkün gözükmüyor. Ama ben söylüyorum, hala söylüyorum. Türk milliyetçiliğinin oy potansiyeli yüzde yirmi, yüzde yirmi beşten eksik olmamalıdır diyorum. Çok net.
Peki seçimler de yaklaşırken ülkücü milliyetçilik Türkiye'de önümüzdeki dönemde nereye gidebilir?
Tabii e, Milliyetçi Hareket Partisi kan kaybediyor. Seçmen kayar. Yani seçmen İYİ Parti'ye kayar, Zafer Partisi'ne kayar. Milliyetçi Hareket Partisi'ne bu süreçte oy vermez. Ama Milliyetçi Hareket Partisi de e, bu ülkenin mecliste olması gereken en önemli partilerinden biridir. Evrim geçirir, ondan sonra tekrardan toparlar.
Türk milliyetçiliği Türk siyasetinin her döneminde var olacaktır. Üzerinde durmamız, kaygılanmamız gereken Türk milliyetçiliği düşüncesinin kendisini yenilemesi, Türkiye'yi ileriye götürecek, refahını yükseltecek, politikaları geliştirecek yenilikleri bünyesine katabilmesidir.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin e, fonksiyonunu bitirdiği, yitirdiği kanaatindeyim. Neticede bu yöneliş e, kendi aralarındaki bütün husumete, kavgaya, birbirini sevmemeye ve birbirini beğenmemeye rağmen İYİ Parti'ye yönelebilir.
Şimdi size şunu hatırlatayım. Sinan Ateş'in cenaze merasimine hayatta olan bütün ocak başkanları katılmış. Bu şunu gösteriyor. Ülkücü Hareket Türkiye'yi tehlikede gördüğü anda her fırsatta bir araya gelir. Aralarındaki nüans farklarını bir kenara koyar ama bir araya gelir. Çünkü Ülkücü Hareket'in felsefesinde önce devlet ve millet gelir. Onu tehlikede gördüğü anda diğerlerini bir kenara bırakır.
Bu işareti sahiplenen partiler ve liderler bugün hem iktidar hem de muhalefet cenahında önemli bir yer tutuyor. Seçimler ülkücü hareket kökenli parti ve liderlerin de bir nevi testi niteliğinde.